Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle P U B G Mobile oynayacağız. Şöyle ince karakterimi de göstereyim arkadaşlar. Çok güzel bir skin açıldı arkadaşlar. Şuradan da sesim gelmez diye hemen e, sesi kısayım arkadaşlar. Biraz ses. Şuradan hemen arayüz falan filan. Efektleri de biraz düşür. Tamam, şöyle hemen inelim. Los Leones'a iniyorum arkadaşlar. Miramar'da oynuyorum. İnince hemen karakterimi gösteririm size. Bunun arkadaşlar siz takımını biliyorsunuzdur zaten. Şöyle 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 Yin Yang bir set, Yin Yang seti vardı arkadaşlar. Bana şapkası da vardı. Şapkasının süresi doldu ama. Şöyle bir maske aldım ben de sınırsız. Üstündeki bu kıyafetle on sekiz saat içinde dolacak süresi. Şapkasıyla beraber daha iyiydi ama şapkasının süresi doldu. Şöyle. Ama ben arkadaşlar Yin Yang setini diğer setler kadar pek sevmedim. Allah, adam mıydı o? Adamdı evet. Netbot bu. Bu kadar berbat oynaması imkansız çünkü. Tamam. İlk leşimi aldım. Dediğim gibi arkadaşlar Yin Yang... Oo, bunun loot'u iyiymiş. Güzel. Yin Yang setini arkadaşlar pek sevmedim ben. Yani diğer setler kadar. Yani hep böyle o bekleme şeyinde hep böyle birileri, birilerine vermek istiyordum. Aslında güzel ama yani ben pek öyle beğenmedim. Yine de kullanıyordum ama yani. Şöyle sis bombası falan A K M'nin şeyini dolduralım. Burada M dört. Allah, kim sıktı? Kim sıktı? Söyler misin nerede olduğunu? Allah, adam nereden indi be? Ne yapıyorsun sen oradan? Korkuttun. Allah, bir tane daha adam var. Aa, üç leş aldım. Güzel, tamam güzel, korktum ama bir anda adam yukarıdan Spider-Man gibi geliyor. M dört yüz on altı ile A K M. Aman bunu almıyorum ya. Yani çünkü M dört yüz on altıyı da o X dört dürbün mü vardı orada? Allah. dört leş aldım. Bu ne? Herkes buraya inmiş. Bunlara X iki dürbün ya, Scar'la bırakmak hiç içime sinmiyor ama. Neyse artık. Çünkü arkadaşlar ben bu üç silaha acayip bayılıyorum. Üçü de karşıma geldi. Bunları aldım. M dört yüz on altı ile A K M. Scar'la bu aralar çok oynamıyorum ama yine de onu da seviyorum bayağı. Bayağı bir adam varmış burada ya. Bir tanesi havadan geldi. Bir tanesi karşıma çıktı direkt. Diğer ikisi de karşıma çıktı direkt zaten. Şuradan in. Başka adam varsa gelsin. Onları da öldürürüm. Sargı bizi al. Ondan sonra. Bu arada arkadaşlar ben daha yeni öğrendim. Şey, şu yakıt bidonunu şöyle bırak diyorsunuz arkadaşlar, patlıyor bunlar şöyle sıkınca. Şöyle çok mermi gitmesin diye bununla sıkacağım. Patlayacak şimdi. Bak, gördünüz mü arkadaşlar, ben bunu daha yeni öğrendim. Bayağı iyi bir şey aslında yani. Rakibi bile bununla şey yapabilirsin yani. Şöyle başka adam yok değil mi?
Şöyle hemen şöyle gidelim. Dolaşalım biraz. Burada da birisi ölmüş. Demek ki buralarda birileri var. X dört dürbünü şöyle şunu alalım. Ha, X dört dürbün varmış zaten, tamam. M dört yüz on altı X dört dürbünü taktım. A K M'ye de X ikiyi taktım. Tamam, şimdilik e, bayağı iyiyiz. dört leşle başladık direkt zaten. Ya şuralara hiç bakmak istemiyorum. Zaten iyi şu anda silah durumum. Hemen şöyle haritaya da bakacağım. Kırmızı bölge var. Olsun yine de. Şöyle bakıyorum uçak geçiyor mu diye. Uçak geçiyorsa hemen oraya gideceğim. Çünkü şey hmm, e, drop için. Şöyle e, şöyle gidelim bakalım. Karşımıza adam çıkarsa da öldürürüz zaten. Bakalım. Şurada ne, ne olduğuna da bakıyorum şunlarda. Yine gideyim ben. Ne olur ne olmaz. Güzel bir şey çıkar. Ya bunlardan zaten daha güzel bir şey çıkacak. Yani çıkacak bir şey bilmiyorum ben ama. Yine de mermi mermi falan. Ha, yanlış angal mesela. M dört yüz on altı var. Bu ne M dört yüz on altı şeymiş be. Şunları al. Bekle, şunu da al. Çantada yer mi yok? Mermiyi almak için her şey yaparım ben. Şundan mesela bırakalım şöyle beş tane. İhtiyacım oluyor çünkü hemen şöyle beş tane bıraktık, alabiliyor muyuz? Aldık, tamamdır. Şimdi yolumuza devam edelim. Şöyle şunu ağrı kesici falan filan. Burada da mermi var ama çantada yer yok. beş tane enerji içeceği varmış. Ee, şöyle ne bırakabiliriz? Bayağı bir mermim oldu. Flash bombasını bırak mesela. Tamam. Ağrı kesiciden hepsini bıraktım ya, aman. Tamam. Şunu da alamıyoruz. Boş ver ya, bu kadar da kalsın artık. Şuraya çık bir. Tamam. Sis bombası vardı. Boş ver. Zaten var bende üç tane. Şuradaki M dörtünü de aldım. Tamamdır. Şu anda bayağı iyi gidiyoruz. Şurada bir araç var. Güzel. Ama bu araç normalde buralarda olmaz. Yani benim bildiğim. Araçlar sadece yollarda çıkıyor. Yani bu yüzden adam olabilir. Dikkatli olacağım. Hemen aracı, aracı alacağım. Hatta şöyle şuraya şey de yapalım. Merhaba. Tam önüne. Şöyle merhaba şey mi yapsam? Şöyle şunu kullanayım. Merhaba. <laughs> Güzel. Merhaba diye giriyoruz adam öyle. Şöyle hemen gidelim. Haritayı da bakıyorum. Çok böyle gitmesek iyi aslında. Şöyle harita... Alan burayı gösteriyor ama. Tamam, o zaman burada arada kalalım. Tamam, alan burayı gösteriyor. Aa, işaret fişeği, işaret fişeği. Bas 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 bas. Bu arabalar da yavaş gidiyor ama artık. Neyse, gideceğim oralara doğru. En azından adam vardı. Düşme çok kayıyor. Oo, değil mi direkt? Öleceğim. Tamam, hemen git. <clears throat> Adam mı vardı orada? Farklı bir araç var orada. Onu alacağım. Yo, araç demiş ki o. Değil mi? Araç demiş, boş ver. İşaret fişeğine doğru gideceğim ama başka bir araç olsa iyi olacaktı. Bu çok yavaş gidiyor çünkü.
Hemen işaret fişeğine doğru gidiyorum. Uçak nereden gelecek? Önüme de aha tamam. Uçak da geliyor. Hemen gideceğim ama biraz uzak. Yetişemeyebilirim düşene kadar. Hemen şöyle şuradan uçacağız büyük ihtimal. Allah. Git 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 git. Heh, bıraktı. Tamamdır. <clears throat> Hemen gidelim. Şöyle. Şöyle ezan da okunuyor. Şimdi çok konuşmayayım arkadaşlar ben. Sesler geliyor. Evet arkadaşlar, şimdi ezan okundu. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen gittim oraya ama yani çok sevdiğim bir silah yoktu, o yüzden almadım. Sadece bir tane adam aldım orada. Aracıma da bindim. Şöyle gidiyorum bakalım. Keşke işaret fişeğinin orada kalsaydım ya. Birileri gelirdi belki. Bilmiyorum. Oyun alanından çıkmışız yalnız. Şey yapalım. Gidelim şöyle oyun alanına. Şöyle şurada. Pardon. Hı. Oyun alanından çıkmayalım. Buralarda adam olacağını düşünüyorum zaten. Ha, orada hala sarı ışık çıkıyor, tamam. Adam olacağını düşünüyorum. Şöyle şurada dur. Tamam, şu dibinde neyse. Nerede kutu? Ha, ta orada değil mi? Orada mı? Evet tamam.
Adam geliyor mu hiç? Hiç adam görmüyorum. Niye hiç adam yok? Ben olsam, ben zaten bir uçak geçtim ya, hemen direkt uçağı takip ediyorum zaten drop bırakacak diye. Şöyle hemen oraya saklanabilirim de Allah adam var işte. Yuppi, çok sevinçliyim şu anda ama neredesin sen? Göremiyorum ben seni. Sen bir kere sıktın. Neredesin? Neredesin? Bir daha sık bakayım. Alo, neredesin? Zıplıyorum bak hadi. Neredesin? Heh, tamam. Neredesin? Bir seni görebilsem. Aa, oradaymışsın kaç saattir. Ben niye seni göremedim ki? Başka birileri de mi var? Çünkü o sıkmıyor şu anda. Başka birileri de var. Bunun takım arkadaşı falan var. Allah. Bekle bekle. Sakin sakin. Adam yatmış oraya, gördüm. İlk önce o adamı alacağım. Bunlar takım arkadaşı. Tamam. Abi şimdi ilk yardım setim var mı? Sağlık çantam varmış. Tamam, onu kullanayım. Sık sen sık. Oh, hiçbir şey yokmuş ki bunda. Neredesin? Ben niye seni göremiyorum ya? Sen kaç saattir orada mı bekliyorsun? Ne yapıyorsun sen orada? Öldü zaten direkt. İki mermi sıktım, öldü adam. Tamam güzel, ikisini de aldım. Yedi leşim var. Bayağı iyi. Tamam, hemen şunun lootuna da bakacağım. Bir sağlık çantası daha çıktı. Güzel. Çok güzel. Şöyle. O adam mıydı değilmiş, tamam. Hemen alan, zaten alanın içindeyim değil mi ben? Tamam, hemen geçeyim. Sağlık çantası kullanacağım. İki tane var zaten. Şu üst, bu ne? Ha, tamam boş ver. Sadece şunu al. Ha, tamam. Şuraya çömeleyim. Sağlık çantasını kullanalım. Bakalım. Şöyle. Bakıyorum etrafta çok adam yok. Alan tam dibimde duracak şimdi. Evet. Şimdi durması gerek. Ne? Evet durdu, tamam. Yine yeni alan şey oldu. Hemen alana doğru gideyim. Hiç o alan sıkıntısını çekemem çünkü. Aslında bir tane sağlık çantam, bayağı bir sargı bezim var da hiç alanın dışında kalmayı hiç sevmiyorum. O yüzden hemen oyun alanının içinde şey yapacağım. kırk yedi kişi kalmış. kırk yedi kişi de buraya toplanırsa güzel olur. Güzel. Eğlenceli olur. Tamam, şöyle bakıyorum, enerji içeceği içerim mesela biraz. Şöyle bakıyorum etrafa, yine kimsecikler yok. Arkadan gelenler ol-, olabilir. Alanın dışında kalıp da şeye gelen. Şöyle bakıyorum, yine kimsecikler yok. Şuralara bakıyorum. Biraz A K M ile oynayacağım ya. Ama bunda işte dürbünü. Neyse ben yine M dört yüz on altı ile oynayayım ya. Burada bir şey var mı? Yok. Burada bir şey var mı? Yok. Tamam, şöyle gidelim bakalım. Umarım başka adam görürüm.
Hadi ya, kırk beş kişi var ya. Hepsi de alanın dışında mı? Neredesiniz? Bir tane binanın üstüne de şu yine şeylerden yapmak istiyorum. Şöyle şunu kullansam da şöyle yan yapsam. Bu yan ne işe yarıyor acaba ya? Ben pek bununla oynayamam yani. dört x daha iyi yani. Yan dürbünle ben oynayamıyorum. Pek yan nişangahla. Bakıyorum yine kimsecikler yok ya. Niye kimse yok? Kimseler yok. Hiç drop da bırakılmadı. Ya ben hiç görmedim yani uçak geçtiğini ya da drop bırakıldığını. Bu işaret şeyinden dolayı uçak geldi ve şey bıraktı. Onun dışında hiçbir drop drop görmedim ben. Kırmızı duman falan. Belki bırakmışlardır da ben görmemişimdir. Ama yani o, onun dumanı da bayağı yükseliyor aslında. Yani görmem gerekirdi. Eğer düştüyse de ben görmediysem. Aa uçak harbi bak tam dediğimin üstüne. Çok güzel. Tam, tam şuraya bıraksan çok iyi olacak. Lütfen bırak. O çok uzaklara bıraktı ya. Tamam. Zaten oyun alanının içine bırakır normalde. Ben dışında olduğum için. Neyse yine de or- oralara doğru gideceğim. Aa birisi alandan ölmüş. Bir yanda görüyorum. O hala bırakmamış. Ne zaman bırakacağım? Bıraktım yoksa? Bırakmadı ya. Ne zaman bırakacak bu? Bırakacağım mı artık? Ben mi göremiyorum bıraktığında? Heh. O ta nerede bıraktım be? Oraya kadar yani. Yine oralara doğru gideceğim de. Yani yetişmem imkansız zaten, onu alırlar. Ama yine de gideceğim bakalım. Şu yollarda araba var mı ki? Bakıyorum. Araç yok. Olsaydı iyi olacaktı da. Bakıyorum. Aa, giden araba harbi. Bekle A K M. Abi araba gidiyordu. Ben niye şey yapamadım ki hiç? E niye hiç sıkmadım ki? Boş boş orada kaldım. Niye A K M'ye geçtim onu da anlamadım. Neredesin araba? Beni görüp de dursaydın bari. Bir kilim daha olurdu. Şuralara bakıyorum. Buralarda adam olabilir bence. Bakıyorum ama yine de yok yani. Varsa burada vardı zaten. En kalabalık şey olan bu. Bakıyorum kimseler yok. Neyse tamam gidelim bari drop'a doğru. Drop'un ışığı, ay dumanı çıktı mı hala? Ben mi göremiyorum? Dağlardan dolayı. Birden o drop'tan A V M çıkıp da birisi beni vurursa çok üzülürüm ama.
Bakıyorum şurada bir yol var. Şu yolda a, a, adam. Ne yapıyorsun sen? Beni görmedin mi hala? Beni görmedin mi? Niye böyle yapıyorsun? Burada karşındayım karşında. Sen daha beni görene kadar sen öldün öldün. Şurada bir adam daha var gösteriyor. Harbi mi? Lütfen lütfen. Ya bu ne? Burada birisi ölmüş. Ben niye bunu görmedim? Bir tane de adam var ama. Bir tane de adam var. Haritada gözüküyor. Ta, ta orada. Bak bak. Ya eğildi. Senin işimiz bitmedi. Neredesin? Şimdi hemen şu adamın şeyine bakacağım. Abi öldürseydim iyi olacaktı ama saklandı ki. Allah hayır hayır hayır. Bu, bu sıkıyor bayağı bu. Allah hayır hayır hayır. Hemen şunun şeyini alacağım. Hayır hayır hayır. Ölmek istemiyorum. Adam ta oradan öldürmüş. Ya ben öldürecektim seni ya. Öf, çok üzüldüm. Neden? Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da burada sona ersin o zaman demeden arkadaşlar şöyle size yeni güncellemeyi de şey yapmak istedim, onu unuttum ben. Şöyle şurada gördüğünüz gibi kim çevirmiş yani? Şurada gördüğünüz olmuş gibi şey Metro Royale var arkadaşlar. Birkaç gün sonra herhalde şey test aşamasından kalkacak, oynayabileceğiz biz de. Şöyle görevlerden bir şey tamamlanmış, şunu alalım. Envanter'da da bir şey var. Yeter hemen. Tamam arkadaşlar, bugün videomuzda burada sona ersin. O zaman herkese görüşürüz. Bay bay.